Hepinize arkadaşlar, bugün sizinle Bo ile kupa kasıyoruz da bir şey oldu. Adam delirdi. Öldük. Hadi be internet. Bu ne biçim internet? Beşinci ol... Ay beşinci olduk diyorum. Eksi beş yedik. Üf, hadi. Şimdi arkadaşlar on bir bin üç yüz doksan dokuz kupamız var. Şimdi kaç kupa kasacağız? Üçüncü test. Sabahtan beri deniyorum. En fazla yarım saattir yapıyorum. Bu oyunun sesini unutuyorum. Bir şey oluyor. Sorunlar. İnternet niye bu kadar kötü ya? Max al beni öldür. Arkadaşlar hemen geliyorum. Arkadaşlar baktım kimse de bir şey de yüklemiyor. Tamam boş verin, biz devam edelim. İlk eksi beşimizi yedik. Hadi devam. Bugün, bugünler niye ben Brawl Stars'tan çok sıkılıyorum? Seviyorum ama. Mortis oyunum donarken ama saldırmak kolay. Değil mi? Bu kutuları hemen alalım şuradan. Şöyle. Ha, arkadaşlar böyle ikili nasıl <laughs> vuruluyor ben onu öğrendim. Bunun içinde bak ucunda böyle bomba var. Fark ettiniz mi? Patlıyor sonra. Şuradan hemen. Gel gel gelme. Ne? Ne ne? Ben bu oyunu niye oynayamıyorum? Benim en sevdiğim adam hem de en iyi oynadığım karakter. Ama kutu kırarken bayağı zaman alıyor. Ah gene internet. Kasıyor şu an. Sizde belli olmayabiliyor. Ama işaret oluyor da böyle yürürken eskiden bende de ben de fark edemiyordum. Şu an kasıyor. Bak bir yavaşlıyor bir hızlanıyor, fark ediyorum ben. Yes. Can. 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 Saldır.
Arkadaşlar bu okçuluk kurslarına gitti. Ondan bu kadar iyi. Gel. Ya şansa bak. Heh, tamam. Gene vuracak. <laughs> Ben de bombaya gidiyor, fark ediyor musunuz? Bomba orada patlayacak, yukarı çıkmıyor, düz gidiyor. Bana ne be, bomba ne yapacak bana diyor. <laughs> Sonra birdenbire üç kişi gelecek etrafına. Sonra bu artık senin bombalarına ne yapacak demeyeceğim der. Hı hı. Ya kutu arkası vuruyorsun. Sen bak görüşeceğiz en sonunda. Ya herkes bana saldırıyor ya. Benimle sorununuz ne? Size... Sinirden şu an patlayacağım. Hayır çık. Bir şey demiyorum artık Supercell'e. Bu kadar kötü internet verdiği için. En çok internet istediği için oyun. Seninle uğraşmak istemiyorum. Herkes kendi yolundan gitsin be. Sataş. M harfi M. Sataş. Eksi beş yemekten. Bıktım artık. Ben hep videodayken kötü nasıl niye oynuyorum hiç bilmiyorum. Azıcık maça gireceğim yeter. Sinirden şu an bom alevler sıçrıyor. Ben yanar dağ, dağ gibi. Sanki yanar dağ gibi hissediyorum artık kendimi sinirden. Ha, şimdi de tik. En sevmediğim arkadaşı da Tikiş. Ona öyle diyorum ben. Ne anlama geliyorsa ben de bilmiyorum. Ne yapıyorsun sen? Ah bak şöyle topu götüreceğim. Şurada şunu şöyle, şunu şöyle.
Ha sen de geliyor. Sen diye aldırma. Vur ağzına. Vuramazsan boş ver. Beni öldürdü, ben mi onu öldürdüm? İkimiz birlikte öldük. Tik. Güçlüsün. Hiç boşuna. Ne yapıyor bu Tik? Hmm. Yolla. El Primo. Nasıl sen beni öldürdün? Öldürmek için izin aldın mı? Nereye atıyorsun hem de sen? Kaybedeceğiz bence. Oh, buradan böyle geçerlerken pıt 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 ölecekler. Ah, koş. Koş Ems. <laughs> Şanssız. Ya nereye sıkıyorsun? Ems? Ems ne yapıyorsun sen? Şşş. Ya ben kaybedeceğiz dedim. Yeter. Gelin. Umudumuzu kaybedelim. Tamam. Al gol at. Hatta sen atma, ben atacağım. Kendi golümü kendim atarım. Ben. Jesse azıcık oynasan. Bunlar deli be deli. Arkadaşlar ben şu an patlayacağım. Arkadaşlar bu videoyu azıcık kısa yapacağım ben. Yeter. Videoyu ben ya da başar başar. Arkadaşlar bir de like atmadıysanız like atın. Abone olmayı unutmayın. Hadi. İkisinden birisini seçin ama bence aboneyi seçin. Şunu yetişti. Tamam. Aa Dynamike senin sayende. Ne yapıyor bu Dynamike?
Hadi dayı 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 dayı. Dayı Nike. Dayı Nike. Dynamike'ın artık ismi Dayı Nike. Gel gel buraya. Korkmuyorsan gel. Arkadaşlar oradan gelecekler. Piu piu tak. Ölecekler. <laughs> Gol değil. Gel gel. Ha. <laughs> Arkadaşlar bildiğin alay ediyorum. Colt bana ya da atma atma. Sen ilerle. Ben kimseyi öldürmedim ki. Şunu atalım. Arkadaşlar şans. Şans bizimle değil. Atarsın atarsın. Yes. Arkadaşlar bizim takım çok iyi. Ama son kırk bir saniye go- kala gol atmışız. Gol! Fenerbahçe. İşte Fenerbahçe takımı kazandı. Fenerbahçe'yi mi yeneceksiniz? Ama güzel oynadık. He. Ama en güzel ben oynadım. Arkadaşlar hem de size bot gibi gelmiyor mu? Ama daha botları falan yenemiyorsunuz diyorsun da. Diyorsunuz da. Şey bazı botlar çok güzel oynuyor. Ama genelde Tara çok güzel oynuyor bot olarak. Onu yaptın ne oldu şimdi? Ama bu bot değil belli. Ultini çaksana. Şşş. Korkma. Gene dolacak. Kim bilir nereye kullanmıştır. Tamam. Bir ama orada bana vurup uçurabilirdi ama azıcık beklemesi lazımdı. O zamana kadar.
Yes, gol! Hadi bu sefer de Galatasaray olsun. Şimdi niye Fenerbahçe diyorum bir tek demeyin. Galatasaray gol attı ve maçı iki sıfır kazandı. Diğerini Beşiktaş, diğerini ondan sonrakisini de Göztepe yaparım. Ondan sonrakisinde de Trabzon. Şimdi Beşiktaş. Beşiktaş'ta Bo, Ems, Rosa var. Bo ölmek üzere. Ama Bo ben korkmuyorum, alırım hepsini diyor. Bo. Hayır, Bo öldü. Ya diğer siz ne yapıyorsunuz? Ne yarım saattir doğmadınız, şimdi mi doğdunuz? Yok artık. Köprü. Adamsınız, bunu alırsınız. Korkmuyorsunuz. Ya Rosa bıraksaydın şimdi ne güzel olacaklardı. <laughs> Allah! Ve arkadaşlar Beşiktaş yüzünden kaybettik. Beşiktaşlılar. Sizin yüzünüzden kaybettik, onu söyleyeyim. Şimdi Trabzon. Yok, Göztepe'ydi. Ondan sonra Trabzon. Göztepe. Göztepe hazır. Göztepe'de Bo. Kimler var? Bo. Bo, Rico, Rosa. Güzel bir takım. Karşı takımı <laughs> söylemiyorum. Çünkü ne koyacağım bilmiyorum. Tik. Tik. Şu topu bırakacağım mı Tik? Bize. Ha, Rosa alır. Kaç. Kaç. Tamam. Ve Göztepe. Göztepe'den Rosa öldü. Bu Rico dayanıyor. Karşı takım ayısını attı. Ayısı Bo'yu çok oyalıyor ve ayısı Bo'yu öldüremedi. Şuradan şöyle Bo'nun ultisi geldi ve attı. Hiç beklemedi. Göztepe iyi gidiyor. Şuradan Göztepe ilerliyor. Allah. Şuradan Göztepe'den Bo öldü. Diğer kişiler devam ediyor. Karşı takım çok iddialı gözüküyor. Ama ne? Ve karşı takım gol attı. Emir de sinirlendi tabii. Yani Bo. Bo vuruyor. Vuruyor. Hiç acımıyor.
Allah. Ya da acıyor acıyor. <laughs> Ve Trabzon'dan Emir öldü. Ay Göztepe. Hadi. Gelin. Ya şu tik olmasa daha kolay. Kurul olsa ve ay Göztepe gol attı. Göztepe'ler bağırıyor. Göztepe. Bakın biz gol attık. Buradaki robotlar da seviniyor. Göztepe. Göztepe diyor. Ama ben Fenerbahçeliyim. Burada da hadi Galatasaray olsun. Ama normalde karşı takım ya da boşa boşa Galatasaray olmasın. Ve serbest. Heh gel. Arkadaşlar ve Göztepe de kaybediyor. Diğer takımların hepsi kazandı. Ve son karakter. Arkadaşlar bu maç uzun oldu azıcık. Ay bu bu bölüm. Pek de uzun olmadı ama. Ve bu sefer Trabzon muydu? Evet. Trabzon. Trabzonlular hazırlanıyor. Trabzon rengi neydi? Açık mavi, normal mavi de açık mavi miydi? Karşı takım iddialı gözüküyor. Arkadaşlar hem de ben bilerek kendimi kaybettirmiyorum. Ben ha, kendi içinde kötülük oldu. Hadi. Böyle daha iyi. Hepimiz böyle uyanırız. Ya. Ve Trabzon gol yiyor. Arkadaşlar ben bilerek yapmadım. Siz de gördünüz hatta. Bana niye saldırmak zorundasın? Benimle ne sorunun var? Aa, Trabzon. Trabzon kaybedecek mi? Trabzon kaybedecek gibi gözüküyor. Aa, başladık şimdi. Kesin bu Laz Ali izliyor. <laughs> Ve arkadaşlar kaybettik. Ve Trabzon'da kaybetti. Kazananlar Galatasaray, Fenerbahçe, başka <laughs> bilmiyorum. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay. Ama abone olun hemen şimdi.